Evet, başlayalım. Bugün Sanat Sepet serimizin 3. videosuyla karşınızda olacağım. Yine bu hafta da iki kitap bitirdik. Ne bitirdik bu hafta? İki mükemmel eser. Yu Hua adlı Çinli bir yazarın Yaşamak adlı muhteşem eseri ve Gogol'un Bir Delinin Hatıra Defteri adlı eseri. Bunları tamamladık, bitirdik ve üzerine konuşacağız. Kitaplara geçmeden önce roman okumakla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Roman okumayı neden daha çok seviyorum? Yani herkes farklı şeyler tercih edebiliyor. Kişisel gelişim daha çok şu sıralar revaçta, popüler edebiyat döneminden geçiyoruz. Popüler olan ne varsa onlar tutuyor. İnsanlar onlara daha çok yatkın oluyor. Ama beni romanlara iten şey adeta bir yaşamı, bir hayatı deneyimlemek gibi hissettiriyor bana. O dönemdeki insanların hayatlarını, yaşadığı şartları görüyorum. Kendimi onlarla beraber yan yana hissediyorum. Onların gözünden o döneme, o coğrafyaya bakıyorum. Bu adeta ikinci bir ömrü yaşamak gibi hissettiriyor bana. Üçüncü bir ömrü yaşamak gibi hissettiriyor. O ömürlerden, o hayatlardan edineceğim tecrübeler kendi hayatıma yön veriyor. Bu yüzden roman okumanın çok daha değerli olduğunu düşünüyorum. Roman okumayı oldukça seviyorum. Sizler de böyle bakarsanız okuduğunuz romanlara bir eziyet olmaktan çıkar, size hem bir şeyler katan hem de keyif veren bir aktiviteye dönüşür. Ki zaten öyle de olmalı. Ben şunu söylemeliyim. Kitap okuma alışkanlığı olan insanlar zaten çok bu problemleri yaşamıyor ama yeni alışkanlık edinmeye çalışan, bu alışkanlığı kazanmaya çalışan insanlar ilk başlarda tabii biraz ıkına sıkına okuyor kitaplarını. Bu noktalarda da yine ağır veya ağdalı kitaplardan ziyade güzel, hikayesi çekici romanlar size her zaman daha faydalı olacaktır. Bundan da bahsettikten sonra artık yavaştan romanlarımızla devam edelim. İlk eserimiz Yu Hua'nın Yaşamak adlı eseri. Şimdi eserden bahsetmeden önce her zaman yazarına da biraz değinmek gerekiyor. Çünkü yazar-eser ilişkisi her zaman çok önemlidir. Yazarın hayatı yaşadığı dönem, geçmişte yaşadığı şeyler eserlerini etki eder, etkiler, beraber yaşadığı insanlar. Biz de yazarı az çok tanımadan eserinde neleri anlatmak istediğini pek anlayamayız. Yazar nasıl bir hayattan geçmiş, neleri yaşamış aşağı yukarı bilmemiz gerekiyor bence. Şimdi Yu Hua öncelikle kimdir bu adam? Bu adam çocukluğunu Çin Kültür Devrimi zamanında geçirmiş. 1960'larda doğmuş bir insan. Çok fazla da etkilenmiş etrafında gördüğü şeylerden. Çin biliyorsunuz çok kalabalık bir ülke. Nüfusu inanılmaz yoğun ve köylerine kadar bu böyle. O dönemde de yine kıtlık zamanları olmuş. İnsanlar yemek bulamadığı için birçok şeyi yemek zorunda kalmış. Hatta bugünkü belki Çin mutfağının birçok acınası şeyleri içermesinin sebebi de budur. İnsanlar hiçbir şey bulamadığı için artık belki yemeğe tenezzül etmeyeceğimiz şeyleri mutfaklarına almış bir şekilde onların tüketmenin yollarını bulmuşlar. Böyle bir dönemde böyle bir insan yaşıyor çocukluğunu, görüyor gördüğünü ve eserlerinde de tabii bunların etkisini çokça görüyoruz. Yazarımızın diş hekimliği geçmişi var. Öğrencisi bir bölüm, hatta mezun oluyor galiba. Ama kendisi yazarlığı seçiyor. Hayatını bu şekilde idame ettirmeyi daha doğru buluyor kalemine güvendiği için. Yazdığı, bizim de okuduğumuz Yaşamak adlı eseri bir yönetmen tarafından filme dönüştürülüyor. İlginçtir, her ne kadar ülkesinde yasaklansa da bu film Cannes'da yayınlanıyor ve Grand Prix ödülüne layık görülüyor. Şimdi benim bu kitabı neden okuduğumu ve nereden karşıma çıktığını sizinle paylaşmak istiyorum. Yani ben her kitabı bitirdiğimde dediğim gibi öncelikli olarak evde neler var, kütüphanemde neler var onlara bakıyorum. Kütüphaneme neler eklenmiş yeni onlara bakıyorum. Bu işe daha çok kardeşim ilgileniyor. Kardeşim de bir kitap kurdudur. Sürekli kitaplar, yeni kitaplar ekler. Yani parayı sağa sola harcayan bir çocuk değil. Daha çok böyle kendine neler katabilirim derdinde olan bir arkadaş, çok şükür. Allah bize böyle bir şey nasip etti, mutluyuz. Ve her seferinde bir kitabı bitirip tekrar kütüphaneme döndüğümde daha önce hiç görmediğim kitapla karşılaşıyorum. Bu da benim şansıma. Bana bu kitabı verdi bu sefer, bunu oku diye. Ben okuduğunu düşünerek bana öneriyor sanmıştım ama öyle değilmiş. Bu kitap almaya gittiği sahafta, sahaf buna zorla vermiş bu kitabı. Ben okudum, yakın zamanda bitirdim ve harika bir kitaptı. Kesinlikle okumalısın diye vermiş. Arkadaş da sağ olsun bana verdi. İlk önce kendi okumadan ben deneyimlemiş oldum. Sahafın söylediği kadar varmış. Mükemmel bir hikaye, mükemmel bir çekiciliği var.
Akıyor gidiyor. Şimdi hikayemize gidelim. Hikayemiz ya bir türlü ölemeyen bir adamın hikayesi aslında. Yani bunu olumlu yönde söylemiyorum. Neler olduğunu okuduğunuzda anlayacaksınız. Neler yaşadığını anlayacaksınız. Bu adam çok şey yaşamış bir adam. Gençliğin verdiği bütün cahillikle birçok hata yapmış bir insan. Ailesine çok zarar vermiş bir insan. Ailesinin geçmişten ona bıraktığı bütün birikime çok hainlik yapmış bir insan ama belli bir yerden sonra tekrardan kendini toparlamak için elinden geleni yapan bir insan. Bir ailesi var. Bir kızı, bir oğlu. Daha sonra damadı ve torunu şeklinde ilerliyor hikaye. Babası, annesi. Ve şöyle bir gariplik var. Yani bu adamın bir hastanenin aynı odasıyla garip bir ilişkisi var. Birçok sevdiği insanı aynı hastanenin aynı odasında kaybediyor ve bu tüm süreci biz deneyimliyoruz. Onunla beraber yaşıyoruz. Baş karakterimizin adı Fugui. Fugui'nin öyküsü aslında bu öykü. Bu kitap. Fugui başlarda çok cahilce davranışlarda bulunuyor. Bütün herkesi hayal kırıklığına uğratıyor. Ama daha sonra yaşadığı acı tecrübelerle bir şekilde toparlanmaya ve toparlamaya çalışıyor. Derken başına bir sürü yeni aksilikler geliyor. İnsanlar bunlara katlanmak zorunda kalıyor vesaire vesaire. Hikayenin çok spoiler kısmına girmek istemiyorum. Sadece şundan bahsetmek istiyorum. Kalabalık bir aile. Annesi babası var. Eşi Yasen ki anlatıldığı üzere, anlatıldığı kadarıyla görüp görülebilecek en destekleyici eş profiline sahip kendisi. Yine kızı Fengxia, oğlu Yuking, damadı Erşi ve torunu Kugen adlı karakterlerin hikayesi bunlar. Ve her birini teker teker kaybediyor bu adam. Zamanı vakti geldiğinde farklı şekillerde, farklı deneyimlerle ve her bir ölümü kendi akrabalarınızdan birini kaybetmişçesine yaşıyorsunuz. Kendi başına gelen şeyler yüzünden aslında birçok defa ölümün kıyısından dönen bir insan. Ama geçmişinde yaptığı şeyin laneti ona bütün ailesinin tek tek gözünün önünde yok oluşunu yaşatacak kadar ömür veriyor. Ömür sağlıyor ve bütün bunları yaşamak zorunda kalıyor. O yüzden asla ölemeyen bir adamın hikayesi olarak bahsetmek istiyorum. Öyle ki kitabın bir bölümünde Çin Kültür Devrimi öncesi İmparatorluk zamanının savaşında zorla askere alınıyor. Kurşunların arasından birçok arkadaşını kaybediyor. Ama kendisine bir şey olmuyor bir şekilde. Bir şekilde sürekli hayatta kalıyor. Geçmişi peşini bırakmıyor ama onun yaptığı şeyler tüm ailesini kaybetmenin şahidi olarak cezalandırıyor. Kitapta en çok hoşuma giden şeylerden biri de bu İmparatorluk Çin'in artık yerini Çin kültür devriminin alması, zamanla halkın komünizme alıştırılması, komünizmin uygulanmaya çalışılması diyeyim ve zamanla nasıl bu komünizmin artık yaşanılmaz bir hale gelmesini de gözler önüne seriyor. Tüm serüveni gözünüzün önünde görüyorsunuz. Neler yaşanmış görüyorsunuz. Büyük değişimlerdir bunlar. Yönetim biçiminin değiştirilmesinden bahsetmiyorum sadece. Halkın tüm yaşamına, tüm geçmişine, örfüne, ananesine müdahalede bulunduğunuz değişimler. Kökten değişimler bunlar. Ve insanlar bunlara nedenle uyum sağlayabilir bunu görüyorsunuz. Ve bunlar adı üstünde komünizm, komün hareketleri bunlar. Topluluk hareketleri ve çekirdek bir kadronun bütün halka aynı anda aynı şekilde geçirebilmesi gerekiyor bunun politikalarını ve mentalitesini. Ama insanlar öyle değil. İnsanlar komün halinde hareket edemiyor. Başta ne kadar güzel bir şey için yola çıkmış olursanız olun, bunu topluluğa yaymak her zaman zordur. Çünkü toplumun bütün kesimlerinde karşılık bulması ve toplumun kalitesinin de bunlara uyum sağlayabilecek kadar yüksek olması gerekmekte. Ama topluma baktığımız zaman proletarya her zaman var. Cahil insanlar, hatta başına buyruk insanlar her zaman olmuştur. Aptalların gücüydü hatta Yuval Noah Harari buna.
Kitabında şöyle bahsederdi. Derdi ki güzel bir oluşumu ya da güzel bir society'yi tamamen alt üst etmek iki tane aptala bakar. İki tane aptal çıkar, bütün sizin emeğinizi, bütün birleşiminizi, oluşumunuzu mahveder. Aptallar bu kadar güçlüdür derler. Buradan da şunu söylemek istiyorum. Bu yüzden komün hareketi gerektiren oluşumlar veya yönetim biçimleri çok kalıcı olamıyor. Bunu sadece komünizm üzerinde söylemiyorum. Herhangi bir sosyal oluşum, herhangi bir sivil toplum kuruluşu bile bunu yaşamaya mahkum. Bu noktada kitaptan bir pasajı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yu Hua kalemiyle şöyle aktarmış. Fugui gülümseyerek bana baktı. Batan güneşin ışıkları yüzüne özellikle canlı bir görünüm katmıştı. Ya sen gerçekten çok huzurlu öldü dedi tekrar. Ruhunu teslim ederken çok sakindi. Köyün diğer kadınları gibi değildi. Ardından kimse laf etmedi. Karşımda oturan bu yaşlı adamın 10 yıldan fazla bir süre önce ölmüş karısı için söylediği sözler yüreğimin derinliklerinde tarif edilemez bir sıcaklık uyandırdı. Bir an içimde rüzgarda dalgalanan otlar gibi uzak diyarların sessiz kımıltısını hissettim. Etrafımızdaki herkes gittiğinde rahatlatıcı ve derin bir sessizlik oldu. Kendimi özgür, bir vadinin sonsuzluğu içinde uçsuz bucaksız ve sınırsız hissettim. Batan güneş, kristal ışıklarını dağıtan büyülü bir göl gibiydi. Evet, diğer eserimize geçelim şimdi. Eserimiz Gogol'un Bir Delinin Hatıra Defteri adlı eseri. Bende muhtemelen küçük bir parçası var. Yani Ren Yayınları'nın kitabı bu. Ren Yayınları şöyle bir şey yapmış. Üçe bölmüş kitabı. Bir kısmına Bir Delinin Hatıra Defteri'nin hikayesini, bir kısmına Gogol'un yine yazmış olduğu Palto, bir kısmına da Gogol'un yine yazmış olduğu Burun hikayesini koymuş. Ben hepsinden hap şeklinde istifade etmiş oldum. Gayet güzeldi, yine de sevdim. Belki eserin tamamen haksızlık oldu bu şekilde ama elimde bu vardı, bunu değerlendirdim. Şimdi yine esere başlamadan önce yapmamız gereken şey Gogol'dan bahsetmek. Gogol kimdir? Öncelikle bundan bahsetmek. Gogol biliyorsunuz Rus edebiyatının mihenk taşlarından biridir ve birçok yazarı da etkilemiştir. Dostoyevski ve Kafka dahildir bunları. Yine kendisi de Pushkin'den etkilenmiş bir yazardır. Pushkin kendi arkadaşıdır aynı zamanda. Hatta dönemin birçok eleştirilerinden onu Pushkin'le olan arkadaşlığı kurtarmış. Çünkü biraz absürt bir kalemi var. Yani yazdığı şeyler biraz daha gerçeküstü diye tabir edilecek şeyler. Olaylara bakış açısı hoş. Kafada canlandırışı ve hayal gücü gayet hoş ama o dönemin insanları tarafından ve klasik romancılık anlayışından bir hayli uzak. Benim hoşuma gidiyor ama o dönem nasıl karşılandığını tahmin etmek zor. Şimdi bir de o dönemde etkilediği yazarların kendi hakkında söylediği şöyle bir söz var. Hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık der. Palto onun yazmış olduğu kitaplardan bir tanesi. Şimdi eserimize geçelim ve ondan bahsedelim. Şimdi Bir Delinin Hatıra Defteri çok hoştu. Bir şizofreni vakasını görüyoruz aslında ve günlüğünü görüyoruz biz bu adamın. Tarih yazmış. Tarihte neler yaşandığından bahsetmiş. Ve ilerleyen süreçte artık yazdığı şeylerin iyice karmaşıklaştığını ve saçmalaştığını görüyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. Şizofreni hastalığı nasıl ilerler? İnsanın bünyesinde nasıl etki eder? Zamanla bunu görüyoruz. Özellikle tarih olarak yazdığı şeyler mükemmeldi. Mesela tarihlerden bir tanesinde şöyle yazmış. Normalde 8 Aralık, 5 Aralık gibi ilerlerken tarihler, işte 13 Ekim vesaire. Bir yerden sonra artık bu da artık bozulmaya başlıyor ve kendisini şöyle görüyoruz. 2000 senesi 43 Nisan. Daha sonra Mart Aralık 86. gün ve gece ortası. Tarih yok, o günün tarihi yoktu. Ayın 1'i, Madrid 30 Şubat gibi gibi ilerliyor. Ve bu da güzel bir metafordu bence. Şizofreni hastalığının nasıl ilerlediğini, zuhur ettiğini gördük. Hikaye güzel, olağanüstü şeyler kaleme alınmış. Tabi karakterimiz de olağanüstü bir adam.
Devamındaki hikayeler beni daha çok etkiledi aslında. Palto ve Burun isimli hikayeler. Palto'da Akaki Akayeviç'in, Burun'da da üniversite yargıcı Kovalov'un hikayesini okuduk. Hikayesini gördük. Palto toplumdan tamamen soyutlanmış, hatta kendi ismi bile olmayan bir adamın hikayesini anlatıyordu. Bu adamın adı Akaki Akakiyeviç. Yani Akaki aslında bu adamın babasının adı. Doğduğunda ona koyacak uygun bir isim bulamadıklarından bari babasının adını taşısın diye Akaki ismini koyuyorlar. Bu adam hakikaten hayatında da çok silik bir adam oluyor. Sadece işine gidip evine gelen ve yaptığı tek bir işi güzelce sahiplenen, onu yapan bir adam. Hem fiziksel görüntüsüyle hem de yaşamıyla gerçekten hayalet bir adam bu adam. Kendisine hiç bakmıyor ve artık eski paltosu milletin ağzıyla pelerin diye adlandırılmaya başlanıyor. Çünkü o kadar incelmiş ki artık o dönemin Rusya'sında da palto oldukça zor elde edilebilen bir şey ve çok pahalı. Artık bir gün kendine mecburen bir palto almak zorunda kalıyor çünkü kullanılmaz hale geliyor. Terzi asla tamir edilemeyeceğini söylüyor. Hayatındaki tek değişiklik olarak o paltoya sahip oluyor. Paltoya sahip olmak için de bir sürü birikim yapmak, hesap yapmak, birçok şeyinden kısmak zorunda kalıyor vesaire vesaire. Daha sonra bu paltosuyla beraber anlık bir görünmezlikten görünürlüğe geçiş ve yine devamında gelen büyük bir travmayla eski haline geri çöküş. Daha sonra ilk defa hakkını aramak zorunda kalıp devlet dairelerine başvurusuyla beraber kendini yeteri kadar ifade edebilecek sosyal yetkinliği olmadığı için yine aşağılanıyor, örseleniyor ve yatağa düşüp hasta olup ölen bir adam. Daha sonra adam hayaleti ortaya çıkıyor. Gerçek bir hayalete dönüşüyor ve insanlara paltosunun yerini soruyor vesaire vesaire. Hikayenin çok detayına girmek istemiyorum. Üstünkörü geçtim. Asıl hikayemiz bir delinin hatıra defteri olduğu için bu hikayenin biraz detayına inmekten çekinmedim. Güzel bir hikayeydi. İkinci hikayemiz de yine üniversite yargıcı Kovalov'un Burun adlı eseriydi. Bir sabah uyandığınızda burnunuzun artık yerinde olmadığını ve orada dümdüz bir alan olduğunu düşünün. Kesilip atılmasından bahsetmiyorum. Bayağı bildiğiniz kaybolmasını. Hatta bir kişiliğe bürünüp milletin içinde dolaşmasını. Daha sonra polisler tarafından bulunup size getirilmesini ve bir süre burnunuzun tekrar yerine koyamadığınızı düşünün. Harika bir hikayeydi. Güzel, sürükleyici bir hikayeydi. Bu eserden çok daha uzun bahsetmeden kitabın Bir Delinin Hatıra Defteri bölümünden bir pasaj okumak istiyorum sizlere. Kaleminden şöyle şeyler çıkmış. İlk odaya girerken kafaları kazınmış pek çok insan gördüm. Onların bir zamanlar asilzade ya da asker olduklarını tahmin etmiştim. En azından kazınmış kafalarından bunu çıkartabiliyordum. Beni yönlendirmekte olan başbakan çok garip bir şekilde davranıyordu. Beni küçük bir odanın içine doğru itti ve bana eğer bir kere daha kendine Kral Ferdinand dersen bunu söyleme isteğini senden alırım dedi. Bunun sadece bir test olduğunu biliyordum ve inancımı kaybetmedim. Bu sebeple başbakan sırtıma sopayla öyle sert vurdu ki acımdan ağlayabilirdim. Ancak kendimi tuttum. Çünkü bunun eski günlerde kullanılan bir tören olduğunu ve İspanya'nın bugüne kadar bu yasalarla yönetildiğini biliyordum. Yalnız olduğum zaman devlet meselelerini incelemeye karar verdim ve İspanya ile Çin'in aslında aynı ülke olduklarını fark ettim. Sadece cahil olan insanların onların farklı ülkeler olduklarını düşünüyordu. Herkese acil bir şekilde bir kağıt parçasına İspanya kelimesini yazmalarını öneriyorum. Bunun Çin ile tamamen aynı olduğunu görecekler. Evet, bu eserimiz de böyleydi. İki eser de okunmaya değer. Gayet güzel eserler. Özellikle Yu Hua'yı kesinlikle okumanızı, Yaşamak adlı eserini kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Harika bir zaman geçirdim. Çok seveceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu haftaki bölümümüzden bu kadar. İki kitap daha bitirdikten sonra tekrar bir arada olacağız.
Geçtiğimiz yolları arıyor gözüm yine. Sanırım şehir uzakta kalıyor. Sanırım şehir uzakta kalıyor.
Ellerimi uzatsam tutmak isterim günü, ama güneş her gece tepemde doğuyor. Ama güneş her gece tepemde doğuyor. Yani olmuyor, olmuyor istesem de kimse gelmiyor, beklesem de.